Yine köprülerle, işte parklarla, şey yani şehir bahçeleriyle şehrimizi hemen süsledik. Asfaltsız hiçbir yer bırakmadık Karabük'te. Yani asfaltsız. Bunlar hep insan yaşamını kolaylaştırmak üzerine programlanmış. Bizim Karabük'ümüz biliyorsunuz dağlık, tepelik, inişli çıkışlı yerler ki bazı yüksek noktalara yürüyen merdivenlerle çıktık, yatay asansörlerle çıktık ihtiyaç olan yerlerde ve asansörlerle çıkıp aşağı yukarı şu anda iki tane daha ilaveyle hemen hemen yüksek her noktaya bu şekilde ulaşım sağlayarak insanları hem yürümeye teşvik ediyoruz hem de yaşamlarını bir hayli kolaylaştırmış oluruz. İleride herhalde biz bu projelerimizde gene yani Avrupa Birliği olsun, diğer kurumlarda olsun bir yarışmalara bu programlarımızı soktuğumuz zaman çok büyük ilgi odağı olacağını da yani bu yürüyen merdivenlerimizin, asansörlerin tahmin ediyorum. Yani bu da yani e, belki yani Türkiye'de zaten böyle bir örneği yok. Dünyada da böyle bir örneği olacağını sanmıyorum. Yani her mahalleye asansörle çıkın, köprülerle birbirine bağlayın, geçin. Yani dediğim gibi bunların hepsi insanla ilgili, insan merkezli.